Neydi o ses?
Ay yenge, sen de bana kızmak için sebep arıyorsun.
Yenge deme. Bana yenge deme.
Ayrıca neden o kızla Koray ilgileniyor? Kendisi bayanlarla iletişim kurma konusunda dünyanın en yeteneksiz adamı. Yaşadım biliyorum.
Çünkü senin ilgilenmen gereken başka biri var.
Kim?
Bekle gör.
Yol yorgunusunuzdur. Önce dinlenin isterseniz biraz. Sonra oteli gezeriz. Güneş batarken manzara çok daha güzel olur.
Öyle yapsak. Ben bir saat yatayım.
Tamam, ararsınız. Resepsiyondan onlar beni bulurlar.
Tamam.
Alo, sıfır dört. Alo, sıfır dört. Beni duymuyor musun?
sıfır dört sensin galiba.
Evet.
Alo babacığım. Ben geldim. Sağ salim otele yerleştim. Her şey gayet güzel. O da harika. Bir sorun yok anlayacağın. Aslında bir sorun var. Siz yoksunuz. Ben de özledim hepinizi. Şimdi yatacağım biraz. Uyanınca ararım yine. Hadi öptüm. Bir de şoförümüzü arayalım bakalım. Şimdi sıkılıyordur. İş yok, güç yok. Muhabbet ederiz, oyalanır biraz. Ay ne düşünceli patronum ben böyle.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kaplama alanı dışında. Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı.
Ulaşılamıyor biliyoruz, farkındayız. Tekrar etmene gerek yok. Niye kapalı bunun telefonu? İnanmıyorum ya. Ben gider gitmez yine neler çeviriyor. Aman bana ne? Ne çevirirse çevirsin. Hiç keyfimi bozmam beyefendi için.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kaplama alanı dışında. Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya
Alo?
Aramadınız, merak ettim.
Ne?
Güneşin batışını kaçırmanızı istemem.
İnanmıyorum. Üç saat olmuş. Yani ben üç saattir
Uyuyorsunuz.
dalmışım. Bana beş dakika verin, hemen giyinip geliyorum.
Bekliyorum. Hayırdır? Ofisinde değilsin.
İstanbul'dan özel bir misafirim gelecek de onu bekliyorum.
Ha, anladım. Tatlı bir kıza benziyor bu Naz. Sen ne dersin?
Ay, diyecek olsam derdim. Demediğime göre diyecek bir şeyim yok.
Tamam canım, sinirlenme. Öylesine sordum.
Hiç sinirli değilim. Ayrıca sen hiçbir şeyi öylesine söylemezsin Koray. Kesin altında vardır bir sebep.
Aman be, iki satır muhabbet edelim dedim, burnumdan getirdin. Ben Naz'ı oteli gezdireceğim. Telsizim kapalı olacak. Arayıp da bulamazsam merak etme.
Zerre kadar umurumda değilsin Koray. Seni hiç kıskanmıyorum.
Aman, bunu duyduğuma çok sevindim. Çünkü sen de benim.
İyi o zaman.
İyi ne kelime. Harika.
Bence de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben bir oda ayırtmıştım.
Kimlik?
Tabii.
Tarık Bey. Hoş geldiniz. Dilek ben, halkla ilişkilerden. Biz de sizi bekliyorduk. Hemen Tarık Bey'in odasının anahtarını alayım. Biz gidelim, eşyalarınızı getirirler.
Ee, gerek yok, ben taşırım.
O zaman odanıza kadar eşlik edeyim ben size. Hem de o arada otelimizle ilgili bilgi vermiş olurum.
Sağ olun.
Buyurun. Otelimiz Bodrum Yalıkavak'ın en güzel koylarından birinde konumlanmıştır. Dört mevsim tatil yapılabilir bir mekandır. Ayrıca otelimizde biri kapalı olmak üzere tam dört tane yüzme havuzumuz var. Ama ben şimdi kafanızı bunlarla şişirmeyeyim. Siz güzelce odanıza yerleşin. Resepsiyonda bekleyeceğim sizi. Sonra da gideriz, oteli ve tesisleri gezeriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayrıca gün batımında manzara harika oluyor, kaçırmayalım.
Tamam.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ee, ne demişler? Son gülen iyi güler Koray Efendi. Ah, buyurun.
Yok, siz buyurun.
Yok yok, siz buyurun.
Alo?
Nihayet. Neredesin sen?
Müştemilatta.
Neden kapalı telefonun?
Ee, şarjı bitmiş.
Ne demek şarjı bitmiş? Ya aniden arabaya ihtiyacım olsa?
Siz Bodrum'da değil misiniz?
Merak ettim.
Şu Tarık, tatlı bir çocuğa benziyor, ne dersin?
Ayrıca niye aramıyorsun? Sağ salim geldim mi? Otele yerleştim mi?
Haklısınız.
Haklıyım ve kızgınım. Neyse, ben ararım seni sonra. Ya kusura bakma.
Hiç önemli değil. Hazır mısın?
Evet, çok merak ediyorum güneşin batışını.
O zaman acele edelim.
Sen gelmiyor musun?
Yok, ben başka bir misafirimize oteli gezdireceğim de. Eh, nasılsa bir yerlerde karşılaşırız.
Nasılsa.
Hı hı.
Ah Naz. Seni merak etmediğini söylediğin adamın bir bilsen senin peşinden Bodrumlara kadar geldiğini.
İşte geldik.
Ay, ay daha ne kadar özlemişim, ne kadar özlemişim.
Ay bilseydim daha erken gelirdik Hulusi'cim.
Aman Belgicim boş ver. Geç olsun da güç olmasın. Oo, oho, biz geldik.
Hulusi'cim kime sesleniyorsun?
Bizim e, hizmetçi var ya Alexandra, ona.
Artık yok.
Ne?
Baş başa kalabilelim diye bir aylığına izin verdim.
Bir ay mı? E, peki bana kim yemek yapacak?
Ben kendi ellerimle.
Peki bana kim masaj yapacak?
Ben kendi ellerimle. Ah geldiniz mi? Aşağı indiriverelim.
Ne yani, ben dokuz yüz kilometreyi boşu boşuna mı geldim?